Bugün birlikte harika, nefis bir kuymak beraber yapalım. İhtiyacınız olan şeyler, eğer iki kişilik ise yaklaşık 3 avuç kadar kaşar peyniri, yani bu kadar kaşar peyniri ya da piştiğinde uzayan peynir veya mozzarella peyniri ya da tost peyniri kullanabilirsiniz. İkinci olarak tereyağı ihtiyacınız var. Sonra da bir miktar mısır unu ve son olarak bir kuymak tavası. Önce görüldüğü gibi peyniri ince ince kıyıyoruz ya da rendeleyebilirsiniz. Tereyağını bu şekilde tavaya koyup iyice eriteceğiz. Tereyağımız kullanacağımız unun 1/3'ünden daha az olmasın. Ateşin az yapıyoruz. Yağı yakmadan sapsarı olarak eriteceğiz. Ateşiniz ayarlı olsun, tam dengede olsun. Tereyağını yakmamaya ve sapsarı bir şekilde eritmeye özen gösterin. İki kişilik için şu kadar un yetiyor. Evet, kaşıkta görüyorsunuz, dolu dolu tam bir çorba kaşığı un yeterli. Ateşi yarım yapıyoruz ve unu tereyağında iyice pişirmeye çalışıyoruz. Evet, mısır ununu tereyağıyla iyice kavuracağız. Zaman zaman ateşin altını birazcık kısarak yağın ve unun yanmamasına, kavurma işleminin sapsarı olmasına özen gösterin. Bu sağlık açısından önemli.
Unu kavurma süresi 1-2 dakika kadar olabilir. Kavurma işlemi tamamladıktan sonra gördüğünüz gibi yarım çay bardağı sıcak suyunu üzerine döküyoruz ve karıştırmaya başlıyoruz. İyice karıştırıyoruz. Evet, unumuz suyu çekti, kabardı. Hacim olarak arttı. Bu arada hem hafiften kavuruyoruz hem de karıştırıyoruz. Kıvamına bakın. Eğer kıvamı çok koyu ise 1-2 kaşık daha sıcak su ilave edebilirsiniz. Eğer suyu fazla gelmişse az biraz ısıtarak fazla suyun buharlaşmasını sağlayabilirsiniz. Evet, karıştırmaya devam ediyoruz. Suyla unu iyice karıştırdıktan sonra ve istediğimiz kıvama gelmişse şimdi ateşin altını kısalım ve kaşar peyniri ilave edelim. Ve ateşin altını biraz şimdi artırarak karıştırmaya başlıyoruz. Kaşar peyniri ile mısır unumuzu iyice karıştırıp kaşar peynirin un içerisinde belli olmayıncaya kadar eriyecek kadar iyice karıştıracağız. Şöyle biraz daha yakından bakıyoruz. Evet, şimdi kuymağımız soframızda. Kuymak olduktan sonra çok fazla bir şey olmasına bile gerek yok. Şöyle görelim kuymağımızın akışı.
Bu şekilde afiyet olsun.